Ee, saygıdeğer Ali'cim, bunu yayınlıyor musunuz?
Evet.
Tamam. Ee, şimdi akşam künefe yiyecek miyiz? Berk hocamıza teşekkür ediyoruz. Ee, sonuçta şurası dedi, beş yüz metre dedi, yürüdük ama <laughs> değdi yani.
Keşke Ezel olsa burada. Adamı kaçırttılar. Ankaralı ya. Ezel de Ankara bebesi ya.
Aynen.
Ali, kafeler falan var işte.
Hop.
Şey oldu ha, sokak röportajlarına benzedi şu an. Ekrana İlave T V sizleri seviyor.
İlave T V sizi seviyor.
Ülkenin ekonomik durumunu soruyoruz abi, memnun musun diye.
Ankara Kızılay Meydanı mükemmel. Saygıdeğer Ali'cim, bunu yayınlıyor musunuz?
Evet.
Tamam. Şimdi akşam künefe yiyecek miyiz?
<laughs> Öğrenciler de izliyor abi, ne yaptın ya? Bitirdin bizi.
Var ya, herkes bizi ünlü sanıyor ya.
Evet, evet.
<laughs> Fenomen falan sanıyorlar.
Evet. Ünlüyüz. Ünlüyüz.
Cemal abi fenomen sanıyor. Benekli Ayhan gibi.
Evet.
Ne yapıyorsun abi?
Gel böyle.
Ya biliyordum yine yanlışlık olduğunu ya.
Arabadan...
Ben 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 bakacağım da işte video çekiyorum diye.
Hayır, ara... Oğlum ne alakası var senin bakman? Arabadan yürümeye gidince yayaya değişiyor. O arabayla ayarlıyorsun ya şeyini.
Ama arabayla ayrı, yaya ayrı.
Mesela yürü, yürü.
Biz bir sokaktan caddeden gidiyoruz, değil mi? Bir cadde.
Biz buraya inip, buraya inip böyle bu tarafa iniyoruz. Kahvaltıya gidiyoruz. Güzel bir...
İstanbul'dan Ankara'ya yürüyoruz.
E abi.
Evet, e, şu an sabah sporundayız. Tabii ki Berk Hoca'ya şurası dedi. Herhalde İstanbul'a doğru gidiyoruz.
Yoruldun mu abi?
Yok, sabah sporunda yorulmuyor.
Şimdi güzel, o güzel kahvaltıyı hak etmemiz lazım. Nasıl hak edeceğiz?
Evet.
Hani rahat rahat o her şeyden yiyebilmemiz için birazcık kalori yakmamız lazım.
Evet. Kalorileri yakacağız.
Yorulacağız, oturacağız, ulan deli gibi yiyeceğiz.
Kalorileri yakmamız lazım.
Aynen abi.
Evet şimdi ee, Berk hocamız kahvaltı dedi. Luna Park'a girdik.
Heh.
Yok yok bak ben göremedim. Şimdi e, gerçekten e, bu kadar yürümemize değdi.
Evet Cemal abi.
Güzel bir yere keşfettik. E, sağ olsun abimiz de ceviz de
Abi bize burayı kim söyledi biliyor musun? Gölbaşalı Aysu tavsiye etti. Benim arkadaşım Gölbaşalı Aysu.
ona da e, buradan sevgiler saygılar gönderiyorum. Teşekkür ediyoruz. Şimdi ceviz kıracağımız da gördüğün gibi bu da ceviz kıracağı.
Bak, bak Menekşem, Goncam, gülüm bir tanem diyor.
Abi o zaman
Sabah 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 o e, tür e, şeyler gitmiyor. Karnımız doyduktan sonra daha nice açılacağız. Şu an kapalı halimiz.
Cemal abi bir bir denem, deneme deneme yapalım istersen.
Aç karnı fazla konuşamıyorum. Buyurun. Cevizle mi deneyeceğiz? Bir bakalım nasıl bir şey.
Yani şu bir bir bakalım nasılmış.
Berk Hoca'ya da teşekkür ediyoruz bu arada. Yani e, diyorduk uzak yoksa yanlış yere mi götürüyor falan ama
Kesinlikle.
<laughs>
e,
Öyle şüphelerim vardı yani.
yürüdükçe bitmeyecekse yol. Bakalım şimdi cevizimiz mükemmel.
Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın.
Hoş bulduk.
Günaydınlar.
Kahvaltımız da geldi. Teşekkür ediyoruz. Ali şöyle bir
Afiyet olsun.
<laughs> Baksana adam
çekimi yap.
Eyvah vallahi YouTuber çıktı.
YouTuber çıktı içinden ya.
Sen çekime başla, ben bakayım tatlarına, sen sonra ben sana söylerim.
Tamam abi.
Tamam. Şimdi kapatalım, yemeğe bakalım.
Mükemmel.
Hmm. Bunun adı serpme. Ali biliyorsun değil mi?
Biliyorum abi.
Ben şimdi Oğuz Hoca'ya gönderiyorum bunu. Oğuz Hocamıza da gönderiyoruz.
Abicim çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Ee, şey, menemenden bahsediyorum.
Oo, daha geliyor.
Evet.
Daha geliyor. Hangisinden alacağımızı şaşırdık. Otelde bir peynir.
Cemal Bey afiyet olsun. Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Güzel. Gördüğünüz gibi her şey doğal. Tavsiye ederim Ankara'ya gelip de buraya uğramadan.
Dükkanın adını, <laughs> dükkanın adını bilmiyor.
Zeytuni.
Buraya uğramadan neresi abi burası onu da söyle. Şöyle göster hatta işte.
P T T'nin hemen karşısı.
Zeytuni.
Yanına vakıf Bank var. Bak zeytini.
Gelsinler diyorsun yani.
Evet. İnternette sayfası var. Yol tarifi de var. Konum getirir.
Berk hocam sen doydun mu? Nasıl?
Ya bu biz tabii seninle çok yerde serpme kahvaltı yaptık. İstanbul'da. O normal serpme kahvaltının dışında yöresel bir serpme kahvaltı. O yüzden çok ilgi çekiyor. Hem görüntü olarak çok güzel, hem de e, yöresel lezzetlerimizi burada tekrar tekrar tadıyoruz. Çok güzel e, bir gerçekten bize değişiklik ve farklılık oldu. E, çok da memnun kaldık değil mi yani?
Zaten
Her şeyden ufak ufak azar azar yedik yani.
masaya koyduğu zaman adam baktığında doyuyor. Gerçekten
Evet, ilk önce gözümüz doydu, sonra karnımız.
gerçekten e, sahibi e, özenle titiz göstererek her şeyi hazırlamış.
Tabii. Bir de naif insanlar sahipleri.
Çok temiz.
Güzel insanlar.
Yaptıkları e, işte temiz.
Dün
Daha da getiriyor. Dedim yeter artık biz e, hep yiyemeyiz. Yani bir masa daha serpme kahvaltı dediğin e, İstanbul'da böyle bir serpme kahvaltı görmedik. Her şey doğal. Masayı dolduruyor. İstanbul'da marketlere alınan çikolata serpme kahvaltı masaya.
masaya geliyor.
Ama burada her şey doğal. Şen, e, hanımefendi kendi eliyle hazırlayıp e, müşteriye sunuyor. Bir defa ben böyle bir zeytin gördüm.
Minnoş, minnoşluğuna bakar mısın?
<laughs> Yok oldu.
Ben bu zeytinden alacağım.
Maçlarımızın arasında iki günlük bir boşluk var. O sürede biraz o sürede biraz Ankara'yı gezelim dedik.
Cemal benim ismim abi. Hacı Bektaş Bey.
Ee, güzel bir yerde kahvaltı yaptık şimdi yöresel.
Bir reklamı yapalım.
Sonrasında da atamızı
Ali.
Ali Ali çek. Ali gel.
Ali kardeşim biz şu an e, Ankara'da nereye bağlı?
Güvenlik Ayrancı.
Güvenlik Caddesi Ayrancık Çankaya.
Ayrancı. Çankaya.
Zeytuni'nin Hacı Bektaş Veli abinin yerindeyiz.
Veli. <laughs>
Şimdi Veli abiye soruyoruz. Bu kahvaltıları e, kendi nasıl e, yaptığını, nasıl e, Bu şekil müşterilere sunduğunu kendisinden öğrenmek istiyoruz.
Biz Egeliyiz, Manisa.
Veli abi,
Kırkağaçlıyım ben ama kırk sene beri Ankara'dayım. Hala devam ediyoruz.
Allah uzun ömürler versin.
Burası e, yani sekiz sene beri kahvaltı veriyoruz. Ürünleri kendimiz yapıyoruz hep.
Evet.
Doğal ürünler. Rahatız.
Bu, bunlar e, tarlada kendileriniz, kendiniz mi yetiştirip de?
İyi. Orada tanıdıklarımız var.
Evet.
Çanakkale'de var. Manisa'da var. Savaştepe'de var. Tereyağını Savaştepe'den. Ondan sonra zeytin, zeytinyağını Çanakkale şeyden, Edremit, Akçay'dan. Ondan sonra peynirleri Çanak- Çanakkale, Ezine'den getiriyoruz. İyi yani böyle gelene
Ger- gerçekten e, doğal, organik. E, bak biz İstanbul'da da e, Berk hocam da biliyor. E, böyle bir kahvaltı ilk defa buraya gelip, e, Ankara'ya gelip e, burada bir kahvaltı yapmak nasip oldu. Bak e, bunlar falan hep kendi şeylerinizde. Ali gel.
Elma sirkesi yapıyoruz kendimiz. Pekmezler, yağlar, marmelat, reçeller kendimiz yapıyoruz. Marmelat
Gördüğün gibi bunların hepsi e, Veli abinin kendi e, doğal el yapımından yapılan şeyler.
kendi turş.
Ha bunları falan bak. Bu turşu mu?
Turşu. Turşu, karnabahar turşusu.
Karnabahar, e,
Kornişon turşusu var. Onları kendimiz yapıyoruz.
bal, Sivas balı mı?
Bal Sivas. Sivas çiçek balı.
Çiçek balı, e,
Elma sirkesi kendimiz yapıyoruz.
yumurta, e, ceviz.
Yumurta, ceviz, Çorum Oğuzlar.
Yani Ankara'ya yolu düşüp buraya uğramadan giden pişman olur.
Çok şey katmış olur değil mi? Pişman olur.
Yani biz şu an pişman olmadık.
<laughs> Geldiğimiz için.
Da, tam tersi memnun olduk. İnşallah bir dahaki sefere zaten Ankara'ya geldiğimiz zaman e, direkt buradayız. İstanbul'dan kahvaltı yapmadan kalkıp burada e, Bektaş abinin, Veli abinin yerini bulacağız.
Yiyelim.
Tamam abi.
E, tavsiyem İstanbul'dan gelen arkadaşlarımıza da tavsiye ediyorum. Gerçekten e, pişman olmaz. Erdek ev yapımı e, dana kıymalı mantısı bile var mı? Veli abinin yerinde yok yok. Yani e, Ankara'nın e, gerçekten güzel e, kahvaltı yeri Zeytuni Veli abinin yeridir.
Yani kelle paça yapıyoruz.
Bundan herkese e, tavsiyemdir.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Şimdi ikinci yarımıza başlayalım.
<laughs> Devam edelim.
Hocama öncelikle Berk hocamıza teşekkür ediyoruz. Ee, sonuçta şurası dedi beş yüz metre dedi yürüdük ama değdi yani. Tebrik ediyorum Berk hocam.
Ama tak, takdir edersin ki ben de Ankara'ya çok hakim değilim.
Ama
Ee, biraz navigasyon yardımıyla geldik.
Allah'tan hakim değil, hakim olsa nereleri bilmez.
Bu kadar iyi bir yere gelemez. <laughs> Ya şey, seni mutlu ettiysek abi gerçekten ben de mutlu oldum.
Şimdi ben ben sizin yanınızda hep mutluyum.
Yani
iki iki dört.
sen ikinci yarıya başladın.
Sizin, evet, e, ben şimdi ikinci yere başladım. Sonra Veli abimiz güzel bir El yapımı Türk kahvesi sunacak.
Cezvede, şeyde değil, makinede değil değil mi?
Yok, makinede değil. Veli abiyle bizi hatta e, bir şey yapayım daha röportaj yapalım.
Abi adamı bir aç diyorsun bir kapat diyorsun. Sen de ne?
Sen takıl abi, ben ayarlarım ya.
Tamam. Şimdi hmm, Veli abiyle de bizi bir çek şöyle, ben bunu iste şeye atacağım.
Ne?
Tamam abi.
Ne? Fotoğraf mı istiyorsun?
Tabii. Üçümüz.
Kahve içerken mi?
Kahve içerken evet.
Tamam.
Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Her gücü o aşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Her gücü o aşıyor.
Atamızı ziyaret etmek istedik. Onu görmek istedik. Onun anıtının olduğu yerlerde oksijen almak istedik. Asker çok güzel. E, tabii ki o kadar gurur duyuyorum ki e, hala bu şekilde olmasının ve bu şekilde özen, saygı gösterilmesi, insanlar tarafından buranın ziyaret edilmesi beni çok mutlu ediyor. Ve buradaki askerlerin o özverisi, düzeni, bizi karşılayışı, e, bizi hoş edişi gerçekten bana Türklüğümü yaşatıyor. E, bu ortamda bulunmak çok güzel. Bütün Türk gencinin birkaç defa burayı ziyaret etmesi gerektiğini düşünüyorum. Atamızı ziyaret etmesi gerektiğini düşünüyorum. Buraya gelince insan gerçekten çok mutlu oluyor, çok huzurlu oluyor. Ee, birazdan nöbet değişimi var. Ee, inşallah onu da izleyeceğiz. Ee, sizler de buna şahit olacaksınız. Ee, bu arada antrenmanlarımızın, maçlarımızın arasında da atamızı ziyaret ettiğimiz için çok mutluyuz.
Hocam hoş geldin. Merhaba. Hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz? Şöyle beraber bir fotoğrafı çekinelim mi?
Tabii hocam, benden başka kim çekebilir? Olsun hocam.
Şurası dediğim müze kızlar, işte o içeride ücretli işte Atatürk işte rozeti oluyor, tişörtü oluyor.
Tartılarda sıkıntı yok. O müzede mez şeyi var. Aynen.
Hediyelik eşya gibi. İşte kendine mesela tişört beğeniyorsun. Biz mesela Atatürk tişörtleri almıştık güzel. Yani hala durur ya.
Hocam dün arabada yapmış zaten, gözler kıpkırmızı adam.
Ya çok yoruldum ya.
Bizim Engin'in arabada yatmayı gelsin biliyorsun otelde.
Ne? Otelde bir de arabada.
Hayır. İzmir'e gidiyor.
Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı O taşıyor, her gücü o aşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor, her gücü o aşıyor. Türklüğe güç veren devrimler senin, yurduma çizdiğin aydın yol senin, gençlik senin, sen gençliğinsin, ölmedin ölemezsin, ölmedin ölemezsin, ölmedin ölemezsin, ölmedin ölemezsin. Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor, her gücü o aşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor, her gücü o aşıyor. Türklüğe güç veren devrimler senin, yurduma çizdiğin aydın yol senin, gençlik senin, sen gençliğinsin, ölmedin ölemezsin, ölmedin ölemezsin, ölmedin ölemezsin, ölmedin ölemezsin.
O tüfek hareketlerin hepsini biliyorum. Daha çıkmadı aklımdan.
Çok güzel ya. Bize de yaptırdılar.
Gel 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 gel.
El daha yavaş ya.
Hmm.
Acayip koordinasyon istiyor. Senkronizasyon.
Aynen.
Cemal abi gördün mü?
Çık çık mı?
<laughs>
Ona
Bravo Sude! Bravo!